Hareket edemiyordu çünkü kapattılar. Bir arabaya ortada bu her taraftan arabalar kapatmış.
Etrafını sardılar.
Abluka yapmış.
Sağdan soldan önden arkadan.
Ha ha ha. Baktım hiçbiri hareket etmiyor. Herkes signal yapıyor ve bir ateş görsel bir duman çıktı. Ama sonra gittiler yavaş yavaş. Ama ablukadır. Onun abluka diyorlar. Her taraftan
Evet, sardılar. Etrafını sardılar.
yani birini öldürdüler. Ben başlangıçta düşündüm düğün herhalde.
Hı.
Ama sonra yok.
Düğün arabası değildi.
Hiçbir tane ondaki görmedim çünkü baktığımda biri gitmiş artık.
Önünde şeyler yoktu, kurdeleler.
O birler hiçbiri yoktu.
Hı. Hı.
Bence birinin araba içinde öldürdüler.
Olmaz. O zaman nasıl gidecek o?
Yok, şoför değil. Şoför öldürmediler.
Arabanın içinde. Yok be, burada öldürme.
Görecek.
Bizi korkutmak için yapıyor bu Deccal.
Göreceksin.
Çünkü kendi anasını ilk sansırda beceriyor. Köpeğini de.